Karabük'ün Safranbolu ilçesinde demir kesme makinesinin altında kalarak ağır yaralanan altmış üç yaşındaki Mehmet Çevik, kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Olay, Karıt Sanayi Sitesi'nde faaliyette bulunan bir iş yerinde meydana geldi. Mehmet Çevik, devrilen demir kesme makinesinin altında kaldı. Yaşlı adamı hareketsiz olarak görenler yüz on iki acil çağrı merkezini arayıp yardım istedi. Gelen polis ve sağlık ekipleri tarafından makinenin altından ağır yaralı olarak çıkarılan yaşlı adam, ambulansla kentteki özel bir hastaneye kaldırıldı. Mehmet Çevik, burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Mehmet Çevik'in ölümüyle ilgili soruşturma başlatıldı.
Ayağın yeri burada.
İlk müdahalede herhalde olmuş herhalde.
Ha?
İlk müdahalede olmuş herhalde. Ha?